D T B serisi sıcaklık kontrol cihazlarında fabrika ayarlarını resetleme. Sıcaklık kontrol cihazının set ve proses sıcaklıklarının görüldüğü ekranda iken dönen ok tuşlarına tek tek basarak log ekranını buluyoruz. Burada log ekranını bulduktan sonra yukarı ok tuşuyla burayı log bir olarak set ediyoruz. Artık bizi sıcaklıkların görüldüğü ana ekrana atmış durumda. Şu anda benim sıcaklık sensörüm bağlı olmadığı için herhangi bir sıcaklık verisi görülmüyor. Ancak sensör bağlandıktan sonra burada set ve proses sıcaklık değerleri görülecektir. Artık bu ekrandan sonra dönen ok tuşunun yanında bulunan yukarı ve aşağı ok tuşlarını aynı anda üç saniye kadar basılı tuttuktan sonra karşımıza gelen ekrandan dönen ok tuşuyla pas menüsünü buluyoruz ve buradaki aşağı ok tuşuyla S V değerini bin üç yüz elli yedi olarak set edeceğiz. bin üç yüz elli yediye ayarladıktan sonra set dediğimizde artık cihazın enerjisini kapatıp açtığımızda cihazı fabrika ayarlarına resetlemiş olacağız.